Ben hiçbir savaşa nefsim için girmedim. Ben hiçbir davanın peşine şahsım için düşmedim. Daima daha iyisini hak eden bir milletim, zalimin zulmünden korunması gereken mazlumlarım vardı. Türk'ün, İslam'ın sancağı bugüne dek hep kara üstünde ilerledi. Biz çıktık. Denizler, deryalar da bizimdir dedik. Son hadde kadar getirdik bu sancağı. Hamdolsun. Hamdolsun. Şimdi sanmayın ki nefsimin peşinden gitmekteyim. Gayrı saldıracağım kale bizi küffarın kalbine götürecek. Müyesser olacak olan bu fethi Allah'ın izniyle yolumuzu daha da açacak. İnşallah. İnşallah. Leventlerim, unutmayın. Allah bizimledir. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Barbaros'un gemisindeki toplar kısa menzile çevrildi. Ama kimsenin bundan haberi yok. O yüzden düşman gemisini gördüklerinde ateşe başlayacaklardır. Ama ateşe başladıklarında karşılarındaki geminin menziline çoktan girmiş olacaklar.
Zaferimizin kesin olması lazım.
İşte bu yüzden Barbaros'un gemisi büyük darbeler aldığında biz de arkadan saldıracağız. Ama dikkat edelim, gemi tamamen suların altına gömülmeli. O gemiden tek bir fare bile kurtulmamalı. Anladın mı beni? Yelkenler fora!
Düşman gemisi göründü! Vazife başına.
Herkes vazife başına ala!
Anne Ali, Seyit Ali, topların başına.
Emredersin reis.
Tamamdır reis. Leventler, topları getirin.
Yareli, yelken adam gönder.
Yelkenler fora! De haydi!
Toplar Aresta! Hey! Toplar Aresta!
Murat'tan gelen haber var reis.
Geminizdeki topların menziliyle oynamış. Kısa menzilli hepsi. Sizi tuzağa düşürdüler. Dorya'nın gemisindeyim. Runa. Dümen kır. Dümen kır! Dümen kır! Geri çekilin. Geri çekiliyoruz. Hamdiyeli, Seydali, toplara iyice bakın. Menziliyle oynamış.
Emredersin reis. Vakti bildik reis. Topları hazırlar iler.
Tornistan. Tornistan. Tornistan ola! Haydi haydi! Haydi!
Barbaros geri dönüyor. Nasıl bilebilir bunu? Nasıl? Mavrus. Seni hain pislik. Mavrus. Nerede Mavrus? Nerede diyorum? Nerede bu herif?
Düşman gemisinin top menzili çok uzun. Uzaklaşmamıza izin vermezler.
Ayrı sıkıntı büyük reis.
Toplar için mesafe uzak reis. Asla isabet ettiremeyiz. Manevra yapmakta.
Ya teslim bayrağını çekeceğiz reis ya da batacağız.
Ben ne vakit teslim bayrağı çektim Seyit Ali? Ha?
Affet reis.
Ne vakit savaş kaybettim?
Hiçbir vakit reis.
Aşağı iniyoruz. Herkes aşağı ola! De haydi!
Seni hain. Demek Barbaros'a haber verdin. O da topları ateşlemedi değil mi?
Ben bir şey yapmadım doğru ya.
Kes sesini!
Barbaros'un gemisi asla kaçamaz. Top yağmur altında. Saldıralım mı?
Bekleyin. Önce bunun işini bitireyim. Ondan sonra. Atın denize.
Şuraya, şuraya, şuraya delikler açın. Derhal. Delikler topların girebileceği büyüklükte olsun. Haydi. Bütün topları güverteden aşağı indirin.
Çabuk olun Leventler. Hızlı. Çabuk olun.
Fatih Sultan Mehmet Han, Rumeli Hisarı'nı Boğaz'ın en dar yerine yaptırdı. Lakin geçen gemileri vurması imkansız çünkü o vakit topların menzilleri kısa. Fatih Sultan Mehmet Han'ın aklına topların menzilini yükseltmek için şahane bir fikir gelir. Topları denize paralel koymuştur. Top güllesi denizin üstünde sekerek ilerleyecek ve böylece menzili artacak. İşte biz de bunu yapacağız Seyit Ali.
Eyvallah.
Toplar hazırdır reis.
Barbaros'un gemisi geri geliyor.
Ne? Her şey. Tanrı'nın cezası, delirmiş bu. Geri dönüyor. Dikkat edin!
Bismillah. Ateş!
La galibe illallah.